Eşimin Hikayesi. Uyuşturucu bağımlısı birinin eşi anlatıyor. Bir gün eşimi daha birkaç ayını doldurmamış bebeğimi balkondan atacakken buldum. Fakat Allah yavrumu fazlı ve yardımıyla bu felaketten kurtardı. Uyuşturucu eşimi tamamen hareketlerini yönetemeyen ve sorumluluklarının farkında olmayan biri haline getirmişti. Bu zehiri alabilmek için maaşımı elimden çekip alıyor, mücevherlerimi çalıyordu. Eşim bütün uyuşturucu çeşitlerini kullanıyor, benim namaz kılıp Kur'an okumasıyla ilgili verdiğim öğütlere kulak asmıyordu. Allah'a dönüp bu günahların hepsinden tevbe etmesini söylüyordum sürekli ona ama nafile. Kilosu gözle görülebilir derecede düşünce bir kliniğe gidip tedavi olmaya karar verdi. Fakat orada uzun süre dayanamadı ve tekrar bu zehire döndü. Artık eskiden olduğundan daha kötüydü. Gitgide daha düşkün hale geliyorduk. Durumun gitgide kötüye gittiğini çocuklarımdan birini elinde uyuşturucuyla yerde yatan babasını izlerken bulduğunda anladım. Daha 5 yaşını doldurmamış çocuğum tüm masumiyetiyle babasına yaklaşmış, uyuşturucunun tadına bakıyordu. Daha önce kendimi hiç böyle hissetmemiştim. Hayatının baharını yaşamamış evladımı bu zehirden kurtarmak için öyle bir atıldım ki anlatamam. O sahneyi hala hafızamdan silemedim. Kendi hayatımdan kalanları ve çocuklarımın hayatını kurtarmak için evi terk etme raddesine kadar gelmiştim. Bu durum bana cesaret vermişti aslında. Boynumda evlatlarımın yüküyle nereye gittiğimi bilmeden hemen evden çıktım. Sonra boşanmayı düşünmeye başladım. Onu da yaptım, boşandım. Sonra iş arama çabasına girdim ve Allah çocuklarımın yüzü suyu hürmetine beni bunda da muvaffak kıldı. Eşime gelecek olursak Allah'tan uzak ve gazabını üzerine çekecek halde yaşamına devam ediyordu. Bir gün eski evimin olduğu yerdeki komşularımdan birinin telefonuyla uyandım. Evden etrafa yayılan kötü bir koku olduğunu haber veriyordu bana. Polise haber vermişlerdi. Eve ulaştığımda eşimi yerde yatar bir halde buldum. Ölmüştü. Elinde de uyuşturucu yaptığı şırınga vardı. Bedeni çürümüştü. Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti buyuran Rabbim ne kadar da doğru söylemiş diyerek ayeti kerimeyi zikretti. Ve kendinizi öldürmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir.
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.